Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bahar dizisinde muhteşem bir bölüm geride bıraktık. Sizler de Bahar dizisi hiç bitmesin, Evren ile Bahar arasında bir aşk yaşansın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Bahar dizisi izleyicilerin en çok merak ettiği konulardan birisi ise Bahar ile Evren arasında bir aşk yaşanacak mı? Gerçekten çok iyi bir dost olan Bahar ile Evren, bakalım önümüzdeki bölümlerde bu dostlukları aşka dönüşecek mi? Ben açıkçası arkadaşlar böyle olacağını düşünüyorum çünkü Evren'in Bahar'a karşı ilgisini hepimiz biliyoruz ama Bahar'ın hiçbir şekilde arkadaşlar Evren'e karşı bir ilgisi yok. En azından boşandıktan sonra tabii ki de neler olur bilemeyiz. Ben açıkçası önümüzdeki bölümlerde Bahar ve Rengi arası, Bahar ve Tim, e, Evren arasında bir aşk yaşayıcı, yaşanacağını düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Bahar videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.